Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hile videosu çekecektik ama videonun ilk başında Özüm bize tebrik verdi. Bu arada Les, yani Les dediğim Buse de burada. Buse.
Evet arkadaşlar, bana da verdi ama Damla'ya daha çok verdi. Şu an çok kıskandım. Buradan Özüm'e sesleniyorum. Bana bir daha tebrik ver. <laughs> Her neyse, şaka bir yana. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Zaten Özüm bizim yani eskiden demeyeyim de ya önceden de arkadaşımızdı.
İyi arkadaşlarımızdan birisi.
Çok teşekkür ederiz buradan. O şu an bu videoyu izliyordur belki de.
Yani buradan Özüm'e çok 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 teşekkür ederim yani. Bir de hani önceki videolarda da çekmeye çalıştım. Hani önceki videolarda da tebrik vermişti ama onlar bir sebepten dolayı sildim o videoları. O yüzden bu videoda çıktı yani. Özüme çok teşekkür ederim. Yani ona çok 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 teşekkür ediyoruz. Öyle işte. Buse.
Evet arkadaşlar, işte aslında biz bayağı oldu şeyi geçtik, 100 abone geçtik. Ama işte Damla'nın oyuna girememesi ve bazı sebeplerden dolayı çekemedik videoyu. 118 aboneyiz şu an.
Evet. Bayağı geçti yani.
Evet.
Arkadaşlar çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olun. Ve bu videonun altına hani onu açıklamaya veririz. Ne yazacağınızı biz de bilmiyoruz ama <laughs> yani sonradan kararlaştıracağız. Siz bu videonun altına yazarsınız o yorumu.
Evet arkadaşlar, çekilişimizdeki olan hesabı şu an gösteremeyeceğiz ama yani işte onu gösteremeyeceğiz şu an ama yani bir hesap çekilişi yapmayı düşünüyoruz. İçinde bir kıyafet, rare, 6 level olacak. Ya isterseniz o hesabı kullanırsınız, isterseniz kendi hesabınıza atarsınız. Ama sadece kızlar için, erkekler için belki hesap açabiliriz, bilemiyoruz. Ama bilemiyoruz şu an.
Yani sonradan kararlaştırırız yani.
Belki erkek hesap da yapabiliriz ama şu an kız hesap kesin. Şu an Özüm bana bir daha tebrik verdi.
<laughs> Senin videodaki sözlerin yani ona nasıl desem böyle hissettirmiş yani ona.
Gerçekten Yani gerçekten şu an ona çok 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 teşekkür ederim. Buradan emin ol ki VIP olunca ben de sana <laughs> veririm. Arkadaşlar buradan Özüm'e çok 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 teşekkür ederim.
Ha, bana yok mu bana?
<laughs> Damla'yla bu ikinci videomuz.
Tabii ki de şakaydı. Evet, ikinci videomuz. 2 mi 3 mü oldu?
Soru cevap yapmıştık sadece.
Sanki bir şey daha yapmıştık gibi geldi. Şimdi bakacağım yani.
Neyse ya boş ver.
Yaptık yaptık. Üçüncü bu. Kafato challenge vardı ya. Buse.
Evet arkadaşlar. Sen Damla istersen Özüm'ün profilini falan göster. Ya sonuçta tebrik verdim.
Evet. Yani onu unuttuk yani. Gördüğünüz gibi daha yeni VIP oldu arkadaşlar. 3 aylık. Yani.
Arkadaşlar bana mesajlar falan geliyor. Keşke hani 3 aylık falan olsaydın diye. Yani bir yıllık falan olsaydın diye. Ama sanırım tekrar VIP olabileceğim. VIP dediğim için sürekli böyle mesajlar falan, dislike falan aldık. O yüzden VIP diyeceğim artık. Allah'ım ya.
Hani heyecanlı o da olsa VIP diyebiliyor insan yani. VIP de diyebiliyor. VIP de diyebiliyor yani. Heyecandan yani o da.
Bunun için çok üzüldüm falan yani böyle takipçilerimizin bize böyle bir şey yapmasından çok üzüldüm. Ama olsun. <laughs> Affettim ben onları. <laughs>
Selam YouTube dedi Özüm. Selam YouTube.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Damla bir şey söylemek ister misin?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.
Hepinizi çok seviyoruz.
Aynen. Videomuzu likelamayı, yorumlarınızı yoruma bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.